Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'e göre gerçek kayıp nedir? Gerçek kaybeden kimdir? Kimler gerçekten kaybetmiş olur? Kayıp nedir? Bunun üzerine biraz konuşalım istiyorum. Şimdi hepimizin kaybetmekten korktuğu bir şeyler vardır. Paramızı kaybettiğimiz için çok üzülürüz. Tuttuğumuz takım maçı kaybettiği için çok üzülürüz. İzlediğimiz dizideki adam bilmem nesini kaybettiği için çok üzülürüz. Bunlar sanal kayıplar. Yani çok ciddi değil. Sevdiklerimizi kaybettiğimiz için üzülürüz. Efendim, bir saatimizi kaybettiğimiz için üzülürüz. Bir şeyleri kaybettiğimiz için üzülürüz. Kahroluruz, bir yeri gelir. Peki bunlar ne kadar gerçekçi? Kaybettiğimiz bu dünyada pek çok şeyi telafi edebiliyoruz. Yerine koyabiliyoruz. Koyamasak bile onunla yaşamayı öğreniyoruz. Acımızı yavaş yavaş hafifletip unutma noktasına gelebiliyoruz. Ama bir kayıp var ki onu yaşadığınız zaman ne düzeltme imkanınız var ne de acınızın hafiflemesi var. Nedir o kayıp? İşte bugün bununla e, değineceğiz. Buna eğileceğiz. Hepimizin ezbere bildiği bir sure var Kur'an-ı Kerim'de, Asır suresi. Allah Teala buyuruyor ki, asra yemin olsun ki, şu akıp giden zamana yemin olsun ki insanoğlu zarardadır. Ancak salih amel işleyen, iman eden, hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariç. Kur'an-ı Kerim'e göre bu dört ögeyi yerine getiren, gereğini yapan kaybetmiş sayılmaz. Kur'an-ı kayıp, kayıp anlayışımızı Kur'an-ı Kerim'den aldığımız zaman, hani kayıp kazanç ilişkisini Kur'an-ı Kerim'de öğrendiğimiz zaman aynı zamanda neye üzülüp üzülmememiz gerektiğini de öğrenmiş oluyoruz. Yani varsın tuttuğun takım kaybetsin. Çok mühim değil, çok önemli değil. Peki kaybetmekten korktuğun başka şeyler yok mu senin? Yok. Ne kadar acı bir şey. Ama olmalı. Ney mesela? Bakın ayette Allah ne buyuruyor? Kimler gerçek kaybı yaşarlar? De ki işlerinde en büyük zararı, en büyük kaybı yaşayacakları size haber vereyim mi? Bakınız Allah ne buyuruyor? En büyük kaybı yaşayanları, en büyük zarar edenleri size haber vereyim mi? Dünya hayatında güzel iş yaptıkları, güzel iş yaptığını sandıkları halde çalışmaları hedefinden şaşanlardır. Boşa gitmiş. Ömrünü bir şeye adamış. Nedir ömrünü adadığın şey? Ya bir futbol kulübü, ya bir bilmem ne falan falan. Allah'ın razı olup olmadığını hiç dikkate almadan ömrünü batıl, boş, geçici şeylere adamış. Onlar Rablerinin ayetlerini ve onunla karşılaşmayı göz ardı etmekte direnenlerdir. Hiç Kur'an-ı Kerim'i dikkate almamış hayatında. Allah'ın ilgili ayetlerini dikkate almamış. Daha fazla para kazanma hırsıyla faize dalmış da dalmış. Allah'ın bu konudaki yasağını hiç dinlememiş.
Kendi ırkını yücelteceğim diye başkalarını aşağılamış da aşağılamış. Kendi takımını tutacağım diye, destekleyeceğim diye öbürlerini küfür etmiş de etmiş. Ömrünü feda etmiş de etmiş. Kendi takımı tutmuş olduğu futbol takımı için malını canını neredeyse feda etmiş de etmiş. Allah buyuruyor ki, Rablerin ayetlerini göz ardı eden, onunla karşılaşmayı göz ardı eden, bu yüzden yaptıkları boşa gider. Bu kimselerin yaptıkları boşa gider. Dünyada yapıp ettikleri ne varsa boşa gider ve zarar ederler. Kalkış gününde onlar için artık tartı kurmayız. Sen Allah için hiçbir şey yapmamışsın ki. Tamam, bir eğlencen olsun ama bu Allah'ın rızasına uygun olsun. Allah'ın rızasını dikkate alınmadan yaptığın her bir iş kıyamet günü pişmanlık olarak geri dönecektir. Allah muhafaza etsin. Kehf suresi ayet yüz üç yüz beş. Bu ayetleri unutmayalım. Demek ki Kur'an-ı Kerim'e göre en büyük zarar eden, en büyük zarar Allah'ın ayetlerini dikkate almadan geçen bir yaşamdır. Çünkü bütün bir sermayeyi mahvetmiş oluyorsun. Bütün bir sermayeyi mahvetmiş oluyorsun. Hani bin lirayı, iki bin lirayı, yüz bin lirayı, iki yüz bin lirayı kumarda kaybetmek var. Bütün bir ömrü kaybetmek var. En'am suresi on ikinci ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Göklerde ve yerde olan kimindir diye sorsan Allah'ındır derler. Allah, göklerde ve yerde kimindir diye sor ve Allah'tır de. O ikramı bol olmayı kendi üzerine yazmıştır. Mezardan kalkış günü hepinizi kesinlikle bir araya toplayacaktır. Bundan şüphe yoktur. Ama kendisine yazık edenler, kaybedenler, işte onlar buna inanmayacaklardır. Ahiret gününü kabul etmeyen, öldükten sonra dirilişi kabul etmeyen en büyük kaybı yaşayacaktır. İnkarcı olduğu için Allah'ın gazabına uğrayacaktır. İman etmediği için iman edenlerin girdiği cennete giremeyecektir. Sonsuz mutluluktan mahrum kalmaktan daha korkunç bir kayıp olabilir mi? Allah-u Teala yine bu konuda şöyle buyuruyor. Allah ile yüzleşme konusunu yalan sayanlar kaybedeceklerdir. Kıyamet saati beklemedikleri bir anda gelince günahlarını sırtlamış olarak diyecekler ki bu konudaki kusurlarımızdan dolayı vay halimize. Baksana ne kötü yükler yüklenmişlerdir. İşte bu insanlar en büyük zarar etmişler, en büyük kaybı yaşamışlardır. Araf suresinin sekiz ve dokuzuncu ayetlerinde Allah şöyle buyuruyor. O gün tartı kurulacağı gerçektir. İyilikleri ağır basan, umduklarına kavuşacak olanlardır. İyilikleri hafif gelenler ise ayetlerimiz karşısında yanlış davranmaları sebebiyle zararı kendi vücutlarına vermiş olurlar. Neymiş Kur'an-ı Kerim'in kayıp dediği şeylerden bir tanesi de? İyiliklerin az olması. Ahiret düşünerek, ahiret saadetini amaçlayarak salih ameller işlemeyen insanlar, biriktirmeyen insanlar bu dünyada öbür dünyada kaybedeceklerdir ve en büyük kayıp budur diyor Cenab-ı Allah. Yani kötülükleri iyiliklerinden fazla olanlar en büyük zarar etmişlerdir. Ama kötü insan olup olmadığımızda yine Kur'an-ı Kerim'e bakarak anlayacağız. Kur'an'ın kötülük dediğini yapmayacağız, iyilik dediğini yapacağız. Bu şekilde başarılı olmuş oluruz. Şefaatçi arayanlar da kaybedeceklerdir. Allah-u Teala şöyle buyuruyor.
Onlar onun uyarılarını dik, e, gerçekleşmeden, onlar onun uyarılarının gerçekleşmesinden, tevilinden başkasını mı bekliyorlar? Uyarıların gerçekleştiği gün, yani kıyamette uyarılıyordunuz, o uyarının geldiği gün, ölüm hakkında uyarılıyordunuz. Onun geldiği gün, evvelce onu unutmuş olanlar şöyle diyecekler. Rabbimizin elçileri gerçeğini kendisine getirmişlerdi. Gerçeğin kendisini getirmişlerdi. Şimdi bize şefaat edecek kimseler var mı ki şefaat etsinler? Kıyamet gününün derin pişmanlığı, ölüm anında yaşanan derin pişmanlıklar. Ya da geri gönderilsek de yapıp ettiğimiz şeylerden başkasını yapsak olmaz mı? Onlar kendilerine yazık etmiş kimselerdir. Bakın bu dünyadan ayrılmış kişi kıyamet günü, gerçi ayrıldığınız andan itibaren bu pişmanlık başlıyor. Yok mu bizim bir şefaatçimiz? Hani dünyada birileri sizi kurtaracak falan diyordunuz. Adamların üzüntüsü şu. Bizi geri çeviriniz de yeryüzünde yaptıklarımızdan başkasını yapalım. Kötü işler yaptıklarının farkındalar. Bir ömrü mahvettiğinin farkında bu insanlar. Uydurdukları şeyler de kaybolacaktır. Falan beni kurtaracak. Falancı olursan cennete gidersin. O şimdi bilmem kimin yanında cennette. Falan hazretleri yetişmiştir imdadına. Bunların hiçbirisinin hiçbir kıymeti olmayacak. Araf suresi elli üçüncü ayet bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Hac suresi on birinci ayete göre de en büyük zarar eden Allah'a kıyıdan kıyıya kulluk eder. İnsanlardan kimi de Allah'a sınırda kulluk eder. Eline bir imkan geçerse rahatlar. Hani bol zamanda Allah'ın kulu, bollukta Allah'ın kulu. Tamam. Başına bir sıkıntı gelse yüz çevirir. Bir musibetle karşılaştığı zaman bakmışsın tepetaklak olmuş. Allah'a isyan ediyor. Allah'ın emri ve yasaklarını dikkate almıyor. Böylesi dünyayı da kaybeder, ahireti de kaybeder. Apaçık hüsran işte budur. Allah'a kıyıdan kıyıya kulluk olmaz. Her hal ve şartta kulluk etmek gerekir. Evlenirken iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta demiyor muyuz? Ya Allah'ın bir kuluna bile bu sözü veriyorsun. Seni yaratan alemlerin Rabbi olan Allah daha fazla sözünde durmayı hak etmiyor mu? Ona daha fazla bağlılık vermen gerekmiyor mu? Daha bağlılık göstermen gerekmiyor mu? Kıyıdan kıyıya kulluk eden insanlar başlarına musibet gelinceye kadar, Kur'an ayetleri menfaatlerine ters gelinceye kadar kulluk ederler. Ya yaptığın şu ayete aykırı. Tamam şöyle bir zorlukla karşılaştın ama bunu Kur'an-ı Kerim'e göre çözelim dediğiniz zaman bir bakmışsınız adam kaybolmuş, buharlaşmış. Birdenbire o imanı yok olmuş. Ailelerini mahvedenler de en büyük zarar edenlerdir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Onların ateşin karşısına itibarsızlıktan, itibarsızlık, itibarsızlıktan dolayı boyunları bükük halde çıkarıldıklarını göreceksin.
Göz ucuyla bakınacaklar. İnanıp güvenenler ise şöyle diyecekler. Demek ki asıl kaybedenler kalkış günü kendini ve ailelerini kaybedenlermiş. Bilin ki yanlışlar içerisindeki o kimseler kalıcı bir azap içerisinde olacaklardır. Bu kimseler yapmış oldukları yanlış telkinlerle çoluk çocuklarını mahvettiler. Allah'ın emir ve yasaklarını dikkate almadılar. Allah Kur'an-ı Kerim'de Lokman Hekim'in sözünü bize naklediyor. Oğlum şirk koşma, namaz kıl. Allah'ın bu tavsiyelerini kendi çocuk çocuğuna anlatmadılar. Bir ömür şirkle mahvoldu. Bir ömür hurafelerle mahvoldu. Bir ömür sonu gelmeyen eğlencelerle, yorgun kalan efendim ruhla mahvoldu gitti. Yarın kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıktıkları zaman ateşin içerisine tıpkı bir idam mahkumunun asılacağı ip gösterilir gibi karşısına çıkacaklar. Ailelerinden kopmuş, kendi benliklerini mahvetmiş bir şekilde cehenneme atılacaklar. İçeriye girin denilecek. Allah buyuruyor ki işte asıl kendini mahvetmek, asıl kaybetmek budur. Allah böyle bir kayıptan bizleri korusun. Dolayısıyla bu dünyada kazanç dediğimiz, elde ettiğimizi düşündüğümüz şeylere iyi bakalım. Bir daha gözden geçirelim. Allah'ın razı olmadığı şeyleri üzerimize taşıyorsak, Allah'ın razı olmadığı bir hayatı yaşıyorsak, her ne kadar bizi alkışlayanlar, beğenenler, bizi onaylayanlar, bize destek verenler çok olsa da aslında büyük bir yok oluşa doğru adım adım gitmektir bu. Peki kimler başka kaybı yaşayacaklar? Tövbeyi son ana erteleyenler. Bakın ne buyuruyor Allah. Şiddetli azabımızı gördükleri zaman inanmalarının onlara bir faydası olmadı. Çünkü imtihan süresi içerisinde sorular cevaplanır. Son ana geldikten sonra ben tövbe et, etme. Tövbe ettin ama tövbe ettin ama geriye dönüp bir şeyleri düzeltebilecek kadar, geriye dönüp bir şeyleri onarabilecek kadar vaktin kalmadı ki. Tövbe etmenin bir anlamı kalmadı yani. Bir anlam ifade ettiği yerde tövbe edilir. O da bu dünyadır. Canımız tenimizdeyken şimdi tövbe etmemiz gerekir şu anda. Allah'ın kulları hakkında koymuş olduğu, öteden beri uyguladığı yasa budur. Allah-u Teala bu yasadan hiç kimseyi istisna etmemiştir. Ölüm anında pişmanlık ifade, bir şey ifade eder mi? Etmez efendim. Ölümden az önce, birkaç salise önce tövbe etseydin olurdu. Ancak ölüm meleklerini gördüğün an artık senin için tövbe kapısı kapanmıştır. Tövbe ettin, tövbenin hiçbir anlamı yoktur. Kendilerini doğrulara kapatanlar işte o zaman azabı görünce kaybederler. Çünkü insan İslam dışı bir hayat yaşayınca, Kur'an dışı bir düzenin içerisinde yaşayınca, o düzeni benimseyince ve bu şekilde bir ömür sürünce ölürken pişmanlığı yaşıyor. Neleri yanlış yaptığını fark ediyor. Neleri yanlış yaptığını anlıyor. Anlıyor da bu Kur'an-ı Kerim yıllarca elinin altındaydı. Bakabilirdin, okuyabilirdin, inceleyebilirdin. Bir ömrü Kur'ansız geçirdin. Sen Allah'ın hiçbir uyarısını dikkate almadın. O da senin son andaki isteğini dikkate almıyor. Mü'min seksen beşti bu. Allah'ın kurulmasını istediği bağları koparanlar da kaybeden kimselerdir. Bakara suresi yirmi yedinci ayetinde Allah şöyle buyuruyor.
Fasıklar Allah'a verdikleri sözü kesinleşmesinden sonra Allah'ın birleştirilmesini istediği, istediğini, emrettiğini ayırarak ve tabi düzeni bozarak sözlerinden cayanlardır. Zarar edenler işte onlardır. Kimlermiş? Bir. Allah'a verdikleri sözü kesinleşmesinden sonra biz Allah'a ne söz verdik? Sana şirk koşmayacağız diye söz verdik. İki, birleştirilmesini istediği emrettiğini ayırarak. Yani Allah'la bizim aramızda direkt bir bağlantı vardır. Allah kişinin kalbiyle kendi kendisinin birleştirilmesini istiyor. Yani kalbinde Allah'a iman olacak, Allah'la arasında hiç kimse olmayacak. Bu bağı kopartırsın eğer araya birini sokarsan. Allah'la arasında aracı edinenler ve tabii düzeni bozarak sözlerinden cayanlar. Bu sözlerinden cayanlar, yeryüzünde fesat çıkartanlar, işte bunlar zarar edenlerdir. Allah'a şirk koşmak en büyük zarar etmektir. Bakara suresinin yüz yirmi birinci ayetinde Allah şöyle buyuruyor. Kendilerine verdiğimiz kitabı hakkıyla, hakkıyla uyanlar bu kitaba inanırlar. Kaybedenler bunu görmezlikten gelenlerdir. Kur'an-ı Kerim'i görmezlikten gelmenin çok çeşitli, çok farklı yol ve yöntemleri vardır. Bir insan Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de emretmiş olduğu emir ve yasakların, sistemin, düzenin uygulanmasını istemiyorsa Kur'an-ı Kerim'i görmek istemiyor demektir. En büyük kayıp budur. Kur'ansız geçen bir ömür en büyük kayıptır. Yani düşünsenize, bir insan bir çocuğu kaybolsa, yıllarca göremese ve öyle ölüp gitse bu ne acı bir şey değil mi? Peki yanı başındaki Kur'an-ı Kerim'den bir ömür boyu uzak durup onu hiç okumamak, ilgilenmemek bu daha acı bir durum değil mi? Bu daha korkunç bir durum değil mi sonuç bakımından? Bir makam, bir koltuk alabilmek için, rahat, yaşantımız daha rahat olsun diye ilkokuldan üniversite sonuna kadar, kim bilir daha nereye kadar üç yüz dört yüz tane kitap okuyoruz ortalama. Başarılı olalım diye, sınavları geçelim diye. Peki bitip giden bir hayat için yüzlerce kitap okuyup da hiç bitmeyecek olan bir hayat için bir kitaba değer vermemek en büyük kayıp bu değil mi? En büyük başarısızlık bu değil mi? İslam'dan başka din arayanlar kaybetmişlerdir. Allah-u Teala buyuruyor ki kim İslam'dan başka bir din ararsa onlar ahirette kaybedeceklerdir. Din nedir? Din yaşam düzenidir. Sizi mutlu eden, sizi sevindiren, sizi emir ve yasaklarıyla böyle bir nizama sokan, size bir anlayış veren yaşam düzeninin adı sizin dininizdir. Dininizi kimden aldığınıza dikkat ediniz. Din emir ve yasaklar manzumesidir ki dünya hayatını düzenler. Buradaki düzenlemelere uyduğumuz kadar Allah'tan not alırız. Bu da ahiretimizi, ahiretteki yerimizi belirler. Allah buyuruyor ki, İslam dininin emir ve yasaklarına göre yaşarsanız kazanırsınız. Ancak başka batıl din ve ideolojilerin peşinden giderseniz o zaman kaybedersiniz. Dinin kelime anlamı borç demektir. O kökten gelir. Hatırlayınız lütfen, Düyûn-u Umumiye vardı Osmanlı Devleti'nin dış borçlar. Aynı kökten gelir. Biz bütün varlığımızı Allah'a borçlu olduğumuz için, onu razı etmek için onun koymuş olduğu sisteme uyar, onu memnun etmek için onun emir ve yasaklarına uyarız. Allah işte böyle bir sisteme İslam'dır diyor.
Siz eğer başkasının emir ve yasaklarına tabi olursanız, hayat düzenini başkalarının istediği şekilde başkalarının esasları ve düsturlarına göre oluşturursanız, o zaman mükafatınızı da onlardan beklemek zorunda kalırsınız. Allah-u Teala kafirlerin haram ve küfür dolu eylemlerini özenenlerin de kaybedeceğinden bahsediyor. Ey inanıp güvenenler! Ayetleri görmezlikten gelenlere, kafirlere boyun eğerseniz sizi gerisin geri çevirirler, her şeyinizi kaybedersiniz. Neredeyse bu kaybı yaşıyor gibiyiz. Kafirlerin iğrenç, kötü yönlerini taklit ede ede ümmeti Muhammed içerisinde inanılmaz bir kokuşma başladı. Kafirlerin haram dolu eylemlerini biz niye taklit ediyoruz? Onların şirklerini, haramlarını niye alıyoruz? Bakın, yeraltı, yerüstü zenginliklerimiz, kültürel zenginliğimiz hep işgal altında. Hep başkalarının elinde. Bu Allah'ın kitabına uymadığımızdandır. Kayıp şimdi başladı. Ahiretteki kayıp çok daha büyük olur. İman etmeyenler, kim imanı göz ardı ederse ahirette kaybedenlere karışır. Allah'tan mükafat isteyerek, bekleyerek, iman edip salih ameller işlerseniz kazanırsınız. İmanı dikkate almayan, Kur'an'ı dikkate almayan, bunun Allah'tan hiçbir beklentisi yoktur. Olamaz. Allah'a rağmen kurtarıcılar arayanlar. Bunlar Allah'ın düzenine karşı kendilerini evin, güvende mi görüyorlar? Biri beni kurtarır mı sanıyorsun bunca günahla? Birisi halleder. Birisi benim işimi görür. Kazandım diye düşünüyorsun. Biri beni kurtaracak, kurtuluşa erdim diye düşünüyorsun. Bak Allah ne diyor? Allah'ın düzenine karşı kendilerini güvende görenler sadece kaybedecek bir toplumdur. Yani Allah-u Teala'nın sistemine göre kurtuluşun yolu bellidir. İman, şirksiz iman, salih amel. Ama sen araya aracılar buluyorsun. Ahirette kurtarıcılar buluyorsun. Başkalarının emir ve yasaklarına kesintisiz uyuyorsun. Başkalarını tanrılaştırıyorsun. İşte bu senin derin bir kayıp yaşamana sebep olur. Araf suresi doksan dokuzuncu ayet bize bunu gösteriyor. Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar. Allah'ın ayetleri karşısında yalana sarılanlardan olma, yoksa kaybedenlere karışır gidersin. Yunus suresi doksan beşinci ayet. Demek ki Allah'ın ayetleri karşısında yalan söylemek, Allah'ın ayetlerini reddetmek, Allah'ın ayetlerini geçersiz, efendim çağ dışı, efendim lüzumsuz, gereksiz, geçmişte kaldığı şeklinde nitelemek, Allah korusun ahiretimizi mahveden korkunç bir cürümdür. Asıl kaybeden budur. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Hatta Zümer suresi altmış beşinci ayette buyuruyor ki, sana ve senden öncekilere vahyedildi ki, eğer Allah'a ortak koşarsan bütün amellerini iptal eder ve sen de hüsrana uğrayanlardan, kaybedenlerden olursun. Nitekim Hazreti Adem günah işlediği zaman yaptığı duada diyor ki, eğer sen bize merhamet edip acımazsan biz kaybedenlerden oluruz. En büyük kayıp Allah'ın rızasını kaybetmektir. En büyük kayıp budur sevgili Müslümanlar. Birisi size kaybetmek deyince aklınıza Allah'ın rızasını kaybetmek gelsin ve içiniz ürpersin.
En korkunç şey budur ki Allah'ın elçileri bile bu korkuyu yaşamışlar. Allah buyuruyor ki eğer şirk koşarsan senin peygamberlik diplomanı iptal ederim. Bütün yaptıkların boşa gider ne demek? Ne demek? Peygambersin de hiçbir önemi yok. Allah'a şirk koştun, mevkini kaybettin. Makamını kaybettin. Bazı yüz kızartıcı suçlar vardır ki onları işlerseniz devlet sizi işe almaz. Hemen görevinizden alınırsınız. İşte daha feci bir durum. Allah'a karşı istenen şirk suçudur ki, öyle bir suç var ki onu yaparsanız anında gözden düşersiniz. Allah'ın nefret ettiği insan olursunuz. En büyük kayıp budur. Bir Müslümanı en fazla rahatsız edecek, en fazla kahredecek budur. Şey budur. Durum budur. Düşünün yani, sınava gideceksiniz. Saati kurdunuz. Sınav vakti geçmiş. Kaybettiniz. Ama ölmediniz. Telafi edebilirsiniz. Zor olur ama olur. Peki ölüm gelip çatıp da Allah'ın yaptığı bu imtihanı kaybetmişsek, Allah razı olmayacak şekilde, Allah'ın razı olmadığı şekilde bu dünyadan ayrılmışsak o zaman ne yapacağız? İşte en büyük kayıp budur. Korkacaksan Allah'ın rızasını kaybetmekten korkacaksın. Başkalarından değil. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'a almaktan alıkoymasın. Kur'an-ı Kerim'e uygun yaşamaktan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar hüsrana uğrayacaklardır. Bu ayetin devamında buyuruyor ki sizden birine ölüm gelip çatıp da Rabbim bana biraz daha fırsat versen de salih amel işlesem, sadakalar versem, iman etsem, sadakalar versem. E, bunu diyecek noktaya gelmeden tövbe edin. Çünkü Allah hiçbir cana ek süre vermez. Ömür müddetinde olan hiçbir canlıya ek süre vermez. Bu Allah'ın kanunudur. Aziz Müslümanlar, kaybetmek deyince aklınıza lütfen tuttuğunuz takımı kaybetmesi gelmesin. Böyle boş şeyler için psikolojinizi bozmayın. Hayatınızı harap etmeyin. Gerçek kayıp Allah'ın rızasını kaybetmektir. Gerçek kayıp Allah'a şirk koşmaktır. Gerçek kayıp Kur'ansız geçen bir ömürdür. Gerçek kayıp Kur'an-ı Kerim ayetlerinden gafil yaşanmış bir ömürdür. Gerçek kayıp Allah'ın hoşnut olmadığı bir yaşamdır. Allah-u Teala bizleri kaybedenlerden olmaktan korusun. Allah'a emanet olun aziz Müslümanlar.